Manisa'da hava programından herkese selamlar. Şu anda ekranda uydu fotoğrafını görüyorsunuz. En son Meteosat uydusundan alınan görüntü son 2 saatlik uydu hareketlerini gösteriyor. Aynı zamanda da hava hareketleri hakkında bize bilgi veriyor. Türkiye yine sağ alt köşede Orta Afrika'dan kuzeye doğru, yani Avrupa'nın ortasına doğru yoğun toz bulutları görüyorsunuz. Bu İtalya'nın oradan kuzeye doğru Avrupa'nın ortası ve İskandinavya'ya kadar uzanıyor. Yine aynı şekilde Libya'dan Balkanlara doğru giden bir bulut kütlesi var. Ama Türkiye şu anda açık ve az bulutlu. Yine ekranın sol tarafına, görüntünün sol tarafına baktığımızda Atlas Okyanusu'ndan da kuzeyden güneye doğru bir akımın ve yoğun bir bulutlanmanın olduğunu görüyoruz. İlerleyen zamanlarda ise İzlanda'dan Atlas Okyanusu'nun güneyine doğru, Kanarya Adaları'na doğru bir akış ve alçak basınç merkezi oluşacak. Ama bizim bölgemizde ilerleyen günlerde herhangi bir yağışlı sistem beklenmiyor. Yüksek basıncın etkisi altında. Geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftaki burada yaptığımız değerlendirmede soğuk havanın etkisi olacağını belirtmiştik. Nitekim 10 Nisan sabahı bölgemizde don olayı oluştu ve geniş alanda hasara neden oldu. Özellikle bağlarda ve ekili alanlarda hasara neden oldu. Ekrana yine değerlendirdiğimizde bulutların Orta Afrika'dan kuzeye doğru hareket ettiğini, Atlas Okyanusu'nda ise kuzeyden güneye doğru bir akımın olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin olduğu bölgede ise herhangi bir bulutlanma yok. Açık ve az bulutlu. Bir sonraki sıcaklık haritasıyla devam edelim değerlendirmeye. Şu anda ekranda gördüğünüz bu sıcaklık animasyon, yani bugünden itibaren önümüzdeki 5 gün içerisindeki ekranda gördüğünüz bölgenin uzun yıllar sıcaklık ortalamasından olan sapmayı, yani diğer bir ifadeyle sıcak ve soğuk hareketlerini gösteriyor. Gene Türkiye sağ alt köşede Türkiye'nin üzerinde sıcak hava olduğunu görüyoruz. Kırmızı renkler hakim. Gene Afrika'nın ortasından kuzeye doğru, Avrupa'nın kuzeyine doğru bir akım var. Ama Avrupa'nın tam batısında özellikle İspanya, Fransa'nın batısı ve İngiltere'nin olduğu bölge Atlas Okyanusu'ndan kuzeyden güneye doğru soğuk hava akımından dolayı uzun yıllar sıcaklık ortalamasının altında gerçekleşmesi, yani soğuk havanın etkisi altında kalması bekleniyor. Bizim olduğumuz bölgede ise özellikle Türkiye ve kuzeyi, Balkanlar, Karadeniz, Ukrayna'nın olduğu bölge sıcaklık önümüzdeki günlerde artacak.
Diğer yağış haritasını ekrana alalım. Yağış haritasıyla değerlendirmemize devam edelim. Önceki iki harita ile paralellik arz ediyor. Özellikle ilk harita uydu ve ikinci sıcaklık haritasıyla yine Afrika'nın ortasından kuzeye doğru Akdeniz'in ortası İtalya, Orta Avrupa'nın ve kuzeyine doğru yağışların olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde Atlas Okyanusu'nun kuzeyinden güneye doğru yağış akımlarını görüyoruz. Grafikle bugünden itibaren önümüzdeki 14 günün değerlendirmesini yapalım. Grafiği ekrana alalım. Şu anda ekranda gördüğünüz Manisa merkezin bugünden itibaren önümüzdeki 14 gün içinde, yani 2 hafta içerisindeki sıcaklığın seyrini, yağış durumunu ve rüzgar durumunu görüyorsunuz. Ortadaki zikzaklar günlük maksimum minimum sıcaklıklar. Gene sıcaklıklar bugünden itibaren önümüzdeki 3 gün içerisinde yükseliş trendine girdi. Dün 25-26 derece civarındaydı Manisa merkez ve ilçelerinde kaydedilen sıcaklık. Bugün sıcaklık artışı devam edecek. Perşembe ve Cuma günleri de 30 dereceye doğru yaklaşacak. Zaman zaman da 30 derecenin ve 25 derecenin üzerinde olmasını bekliyoruz. Ama akabinde cumartesiden itibaren yine sıcaklıklar 2 ila 3 derece bir azalma olacak. Bu azalmaya rağmen gene sıcaklıklar uzun yıllar mevsim ortalamalarının üzerinde seyretmeye devam edecek. Aynı şekilde bu 2 ila 3 derecelik dalgalanmayla beraber önümüzdeki 14 günlük periyotta sıcaklıklar gündüz 25-26 ile 27-28 derece civarında seyredecek. Gene önümüzdeki haftanın ilk günlerinde yağış görüyoruz. Mevsim artık yavaş yavaş lokal sağanak yağışlara doğru yaklaşıyor. Nisan ayının sonu ve Mayıs ayı ile itibaren bölgemizde genellikle yer seviyesinin ısınmasıyla beraber kararsızlık yağışları dediğimiz lokal sağanak yağışlar görülür. Bu yağışlar yavaş yavaş önümüzdeki hafta kendini hissettirmeye başlayacak. Ama fazla etkili değil. Daha sonraki özellikle Mayıs ayında bekleniyor. Gene rüzgarlara baktığımızda en altta rüzgarları görüyoruz. Rüzgarlar önümüzdeki 3 gün içerisinde fazla etkili değil. Değişik yönlerden zaman zaman Poyraz, zaman zaman Lodos ama kendini fazla hissettirmeyecek. Fakat önümüzdeki günlerde cumartesi pazar gününden itibaren Poyraz kendini biraz hissettirecek ve önümüzdeki haftanın ilerleyen günlerinde ise bölgemizde sağanak yağış görülmesi bekleniyor. Diğer haritalarla değerlendirmemize devam edelim. Aylık haritalarla. Aylık sıcaklık haritasını ekrana alalım.
Şu anda ekranda gördüğümüz önümüzdeki bir aya ait sıcaklık haritası. Biz buna sıcaklık anomali haritası diyoruz. Yani sıcaklıkların mevsim normallerinden olan sapmayı, yani sıcak hava akımı mı ya da tam tersi soğuk hava akımı olup olmadığını buradan görebiliyoruz. Ama Nisan'ın başından itibaren genelde sıcaklık değerleri düşük seyretti. Bugünden itibaren, dünden itibaren yükselmeye başladı. Ve Nisan ayının ikinci yarısı ise sıcak değerlerinin zaman zaman mevsim normallerinin üzerine çıkması bekleniyor. Bu bütün değerleri Nisan ayı boyunca toplayıp ortalamaya böldüğümüzde yine bir ortalama değer çıkıyor ama bu bizi yanıltıyor. Daha da detaya inmemiz gerekiyor. Yani günlük değerlere inmemiz gerekiyor. Ama ekrandaki bize ortalama bir ifade veriyor. Türkiye yine sağ alt köşede, Türkiye'nin olduğu bölge ve kuzeyi, Karadeniz, Balkanların kuzeyi, Ukrayna ve kuzey bölgeleri sıcaklık mevsim normallerinin üzerinde olması bekleniyor. Yine Orta Avrupa'dan batıya doğru gidildikçe sıcaklık değerleri yavaş yavaş mevsim normallerine doğru geliyor. Yağış haritasını ekrana alalım. Yağış haritasıyla değerlendirmemize devam edelim. Yine geçen hafta bu bir aylık yağış haritasını, anomali haritasını ekrana getirmiştik. Burada da yine Türkiye'nin batısında, özellikle Batı Karadeniz'de yağış değerlerinde bir artış vardı. Gene ona paralel bir tahmini harita. Gene Türkiye'nin batısında, İç Ege'de özellikle ve Batı Karadeniz'in kuzey tarafında, yani Göller bölgesinin olduğu bölgelerde yağış değerlerinde bir artış var. Marmara'nın olduğu bölgede gene yağış değerlerinde bir artış bekleniyor. Ve kuzeye doğru çıkıldıkça Balkanların kuzeyi ve Avrupa'nın doğusunda yağış değerlerinde bir artış. Ama Avrupa'nın batısına doğru baktığımızda ise yağış değerlerinin mevsim normallerinde olduğunu görüyoruz. Kısaca özetleyecek olursak Nisan ayı başından itibaren sıcaklık değerleri mevsim normallerinin altında seyretti. Zaman zaman gece minimum sıcaklıklar 0 derecenin altında oldu. Özellikle 10 Nisan sabahında bölgemizde özellikle Saruhan çevresi başta olmak üzere Ova ilçelerinde Akhisar, Saruhanlı, Turgutlu, Salihli, Sarıgöl ve Alaşehir'de don olayı oldu ve zarara neden oldu. Önümüzdeki günlerde ise sıcaklık değerlerinin yükselmesini bekliyoruz. Dünden itibaren gündüz sıcaklık değerleri yükselmeye başladı. 25-26 derece sıcaklık kaydedildi dün. Bugünden itibaren bu sıcaklık değerleri artarak devam edecek.
Önümüzdeki 3 gün içerisindeki sıcaklık değerleri yavaş da olsa artacak. Ama cumartesiden itibaren 2 ila 3 derece bir azalma var. Akabinde önümüzdeki günlerde ise bu 2-3 derecelik dalgalanma ile beraber sıcaklık değerleri mevsim normalleri üzerinde seyredilecek. Önümüzdeki hafta yeni bir programda buluşmak üzere. Herkese iyi günler.